İnsanlar şey yaptılar hep. Bıraktılar kendilerini hep.
Evet. Cami Yaptırma ve Yaşatma Derneği olarak köyünüze yeni bir cami yaptırıyorsunuz.
Evet. Evet.
Caminin ne kadar tamamlandı şu anda?
Caminin şu anda 4'te 3'ü diyelim. 4'te 3'ü bitti.
Ne kadar bir harcamanız oldu?
İşte 600-700 yaklaşık şey olarak oralarda para harcandı.
Ne kadar daha ihtiyacınız var?
İşte bir 200-300 liraya daha ihtiyacımız var.
Kaç senedir cami?
Üçüncü sene bu sene. 2 seneyi geçti.
Üçüncü sene.
Evet.
3 seneyi geçti. Peki ekonomik anlamda katkıyı nasıl sağlıyorsunuz?
Katkıyı komşulardan, komşuların kendi isteğine göre zorlamaksızın, döküm yapmadan o şekilde vatandaş ne verirse onu alıyoruz.
Peki bu tirit olayını nasıl yapıyorsunuz?
Bu tirit değil de bu kaz çevirme olarak bizim ecdadımızdan, dedelerimizden gelen köyümüzde olan bir şey.
Camiyle
Daha önceden olan bir şeyi bu komşular da zaten arkadaşlarıyla herkes yapıyor idi. Biz de bunu cami inşaatına başladınca vatandaş hem kaz çevirmeyi görsün, hem gazı yesin, hem de hayrını yapsın anlamıyla bir şey yaptık. O şekilde bir kampanya düzenledik.
Kaz çevirmeden camiye ne kadar katkı oldu şu ana kadar 3 yılda?
O 3 yılda işte bu sene 2 senedir yapıyoruz onu zaten. İşte geçen sene 15-20 milyar bir gelirimiz oldu.
Kaz çevirmeden.
Evet. Daha önceden de ondan biraz daha aşağı oldu. Bu sene de vatandaşı bekliyoruz işte gelenleri. Böyle hem ziyafet çekiyoruz hem adam ayrı bir tat da almış oluyor. Hem de camiye yardım etmiş oluyor.
Hem de cami.
İki türlü vatandaşın kar oluyor burada.
2 yılda kaz çevirmeden
Evet, 2 yılda.
mesela 2 yılda kaç kaz çevirdiniz böyle?
2 yılda işte 150-200'e yanaştı desem öyle. 200 hemen hemen olmuştur ya.
200 kaz çevirdiniz.
Evet. Bu kaz çevirme zaten mevsimlik olan bir şey. 11. ayda işte kış mevsiminde başlayıp 3. ay gelirken yavrulama zamanı olduğu zaman bunu şey yapıyoruz. Bitiyor bu iş. Mevsimlik olduğu için devamlı sezonluk bir şey yani her zaman olmuyor. Sezonunda biraz daha gayret ediyor işte. Gelen vatandaşlara ikram ediyoruz. Üstelik iki tane odamız var. O birisi kaz çevirme odası, birisi misafir ağırlama odası. Ailelerine vatandaş gelmek istiyorsa aileleriyle beraber onları da ağırlayabiliyoruz. Artı paket isteyene paket yapıp verebiliyoruz, gönderebiliyoruz. Dışarıdan Vezirköprü'nün dışında Samsun'dan, Merzifon'dan, Amasya'dan gelen misafirleri bu zamana kadar ağırladık. Gelmek isteyen olursa her zaman 24 saat her zaman hazır şey olarak çalışıyoruz bu şekilde.
Ne kadara veriyorsunuz peki kazı?
Nasıl?
Kazı ne kadara veriyorsunuz?
Kazı 200 lira kazın bir bedeli. Onu da ekmeği, yufkası, turşusu, ondan sonra ekşisi, bizim burada kiren ekşisi deriz. İşte çayı semaver çayı da dahil olmak üzere. Yaklaşık olarak kazı 6-7 kişi, yani kazın bir şeyi sunumu 6-7 kişiyle şey yapılıyor. İşte o şekilde vatandaşa ikram ediyor.